Dezenfektan otomatı nasıl yapılır? 21 Ekim 2020. 29 Ekim olmuş. Bir haftadır video gelmiyor arkadaşlar. Bu arada bütün takipçilerimin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum ve videoya geçiyorum. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce geçen gün canlı yayında toparladığımız organizer kabımızdan bahsedelim. Biraz ölçülerini kaçırdım. İlk acemiliğim olduğu için bir daha yaparsam daha düzgün yapacağım. Söz arkadaşlar. Şöyle çok şık bir organizer kap yaptık. Bayağı da ağır. İçerisi dolu. Üst kısmına şöyle bir kap yaptım. Elimizin sığmadığı yerlerdeki vidaları açabilmek için şöyle 3D yazıdan tornavidalar bastım minik minik. Onları buraya koyduk ve yaklaşık 10 adet kap var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 12 taneymiş. 12 gözlü vidalarımı yerleştirdiğim bir kap yaptık. Bu kap filament makarası. Bu filament makaralarını değerlendirerek değişik değişik projeler yapabiliriz. Canlı yayında ayıkladım bunların hepsini. Atölyede bir vida aradığımız zaman, vidalar karışık olduğu zaman bir vida bulmak bazen sizin 15 dakika yarım saatinizi alıyor. Bu şekilde hop açacağız vidalara, hop açacağız somunlara, hop açacağız pullara vesaire değişik değişik vidalara ulaşmış olacağız. Sizlerin de eğer elinizde 3D yazıcı varsa, filament makaralarınız varsa bu şekilde kaplar yapmanızı tavsiye ediyorum. Masamız bir hayli kalabalık. Bir haftadır dediğim gibi video çekmiyorum ama acısını çıkaracağız. Öncelikle bugün videonun birisini çekelim. Diğerini sonra çekeceğim. Sürpriz mi yapalım? Yok. Şöyle bir 3D yazıdan bastığım parça var arkadaşlar. Şahane bir, şahane gerçekten şu ana kadar belki de YouTube'da bundan daha güzeli olmayacak. Şöyle bir mavi beyaz Erzurumspor oldu bu arada renkleri. Kafa lambası yapacağım. Epeyden beri istiyorsunuz. Değişik değişik parçalar var. Bunlar da 3 boyutlu yazıcıdan bastım. 3D yazıcılarda kullandığımız NEMA 17 step motor var. Ana kahraman bu. Zaman zaman diyoruz ya, bedava elektrik yok. Bedava enerji yok. Bedava enerji bunun içerisinde arkadaşlar. Herhangi bir batarya, pil kullanmadan sadece bu motoru kullanarak şöyle bir çark çevireceğiz sadece. Kol gücüyle 15 metre led yakacağız. Burada 15 metre yok tabii ki. 5 metre RGB olduğu için 3 hattan oluşuyor. Tam 15 metre, yani 3 hattı direkt paralel bağladığım zaman 15 metreye tekabül ediyor. Değişik değişik ampulleri, ledleri şöyle yakabiliyoruz. Ne işe yarar? Yaptık, döndürdük, ledleri yaktık. Ne işe yarar arkadaşlar? Dediğim gibi hiçbir enerji kullanmadan sadece kol gücüyle, diyelim ki balıkçısınız, tekneniz var, teknolojik ışıklandırma, aydınlatma cihazlarınız da yok. Denizde başınıza bir şey geldi, bununla işaret bile verebilirsiniz. Yani bu kolu çevirerek piliniz, bataryanız, her şeyiniz bitti. Olur ya denizin ortasında veya bir dağda bir yerde mahsur kaldınız. Bundan enerji üretebilirsiniz. Elektriğin olmadığı bütün her yerde sadece şöyle bir kolu çevirerek aydınlatma yapabileceğiz. Hemen çalışma masasına geçelim ve 2-3 dakika içerisinde toparlayalım. Nasıl ledleri yaktığını görelim ve videomuza son verelim. Bu video gelecek.
İşte bu videoları, o videoları, öbür videoları geçmişte çektiğimiz 1100 küsür video izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip etmeniz yeterli olacaktır diyorum ve masaya geçiyorum. Çok basit bir düzenek var burada. 2 adet dişlimiz var. Motorumuzun üzerine şu malzemeyi yerleştiriyoruz. Tabii ki amper düşük olduğu için motor vesaire çalıştırmak mümkün değil ama LED aydınlatmalarda çok başarılı oluyor. Sarı kırmızı bir çıkış, siyahla beyazla bir çıkış veriyor. Ayrı ayrı çıkış veriyor ikisi de. Bunların ikisine şöyle iki tane düzenek yaptığımız zaman bağımsız bir şekilde voltajları alabileceğiz. Ama ben tek çıkış yapacağım. Çünkü bizim için yeterli oluyor. Bu tarz plastik dişlilerde yağdan ziyade mum kullanmanızı tavsiye ediyorum. Daha kaygan oluyor bu durumda. Bilginiz olsun. Mumu şöyle hafif ısıtıyoruz. Elimde keşke beyaz mum olsaydı, yoktu. Soketimizi takıyoruz motorumuza. Bu tarz işlerde bu step motorlar çok başarılı. Tavsiye ederim. Diğer motorlardan da voltaj çıkarabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar bildiğiniz doğrultma devresi, diyotlarımız var. Büyükçe bir kondansatör taktım. Bu kondansatör bu kadar büyük olmasına gerek yok. Benim elimde vardı diye taktım. 1000 mikrofaradlık, 50 voltluk, 25 voltluk, 16 voltluk bu şekilde kondansatörlerde kullanabilirsiniz. Mantar led kullanacağım. Dediğim gibi RGB 5 metreden 5x3 15 metreye tekabül ediyor. Ve şöyle ikili ledimiz var. 6 adet led var üzerinde. Bunu kullanacağım. Beyaz ledimiz var. Yaklaşık yarım metre var bu. Işığın şiddetini görebilmek için bunu kullanacağız. Burası girişimiz. Girişimizi buraya takıyoruz. Artı eksi fark etmiyor burada. Çünkü motordan AC voltaj geldiği için artının eksinin pek bir önemi yok arkadaşlar. Burada tabii ki artı eksi önemli. Eksi beyaz olsun. Artımız da turuncu olsun. Bağlantılarımızı yaptık. Evet, gördüğünüz gibi yandı. Kondansatörde bir miktar voltaj olduğu için. Şimdi bu aşamada ışıkları kapatabiliriz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Müthiş. Gerçekten müthiş. Gördüğünüz gibi karanlıkta bırakın önünüzü görmeyi, bir odayı aydınlatacak kadar şu yarım metre ledden ışık çıkıyor, görüyorsunuz. Hızlı çevirdikçe ışığın şiddeti artıyor. Işığı yakalım. Diğer LED'e geçelim. Müthiş bir şey arkadaşlar. Yani şunun da elektrik, herhangi pil, enerjiye gerek duymuyorsunuz. Bu yetiyor tek başına. Taşıması da kolay. Her yere götürebilirsiniz. Dağda, bayırda, kırda, elektriğin olmadığı her yerde kullanabilirsiniz. Işığı kapatıyorum. Müthiş. Gerçekten müthiş bir ışık veriyor arkadaşlar. Bir odayı aydınlatacak kadar ışık veriyor.
Aynen bıraktığımız zaman da hemen sönmüyor. En önemli deney arkadaşlar küçücük led. Bu led nasıl patlamıyor? Evet. Neden patlamıyor? Çünkü akım düşük geliyor arkadaşlar. Onun için. Şimdi göreceksiniz. Aynen. Bu ledden 15-20 tane bağlayabilirsiniz. Müthiş bir aydınlık veriyor. Hatta bir iki tane paralel bağlayalım. İki tane led bağlamak istiyorum. Uzun bacaklar artı, kısa bacaklar da eksi oluyor arkadaşlar. Evet, iki tane led sadece arkadaşlar. Bunları 15-20 tane paralel bağlayarak birbirine büyük bir fener yapabilirsiniz. Dediğim gibi balıkçı teknelerinde vesaire, deniz araçlarında piliniz bittiği zaman alın size enerji. Ne demişler? As solistler en son çıkar arkadaşlar. As solistimiz RGB LED. RGB LED'in artısına bağlıyoruz. Artı bağlantısını yapıyoruz. Ve RGB LED'lerde bildiğiniz gibi 3 tane ana renk var. Kırmızı, mavi, yeşil. Bunları teker teker yakacağım şimdi arkadaşlar. Öncelikle yeşil LED'i yakıyorum. Kapatalım ışığı. 5 metre LED. Müthiş bir şey. Hızlandıkça yanması sürekli oluyor arkadaşlar. Çünkü kondansatör şarj oluyor. Değişik çalışmalar yapılırsa kolu bıraktığımız zaman yanma süresini artırabiliriz. Kırmızıya takalım ve çevirelim. Işığı hiç kapatmaya gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir yere bağlı falan değil arkadaşlar. Bildiğin 12 volt voltaj vermiş gibi yakıyor. Ve son olarak mavi ledi yakıyorum. Ve sonradan hepsini yakacağız. Ve videomuza son vereceğiz. Görüyor musunuz? Işığı kapatalım. Arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şimdi üçünü birden bağlayacağım. Dediğim gibi motorda iki çıkış var. Bu düzenekten iki adet yaptığımız zaman, iki çıkışı bağımsız yaptığımız zaman arkadaşlar, diyelim ki 10 metre led bağladık. 10 metreye de diğer tarafa bağladığımız zaman bu durumda ışık olayı daha güzel olacaktır. Şu anda RGB led yanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, kapatalım ışığı. Müthiş bir şey. Tam 15 metre led yanıyor. İnanılır gibi değil. Motoru ters çevirsek de yanıyor. Düz çevirsek de yanıyor. Tersi düzü iki tarafı da çalışıyor arkadaşlar. Şöyle açalım ledimizi biraz.
Bu motor bozulmadığı sürece ömür boyu bedava enerji. Buyurun. Yok mu? Var. Kim demiş yok? Anında var. Aynen bisikletlerin dinamolarındaki mantığın aynısı bu arkadaşlar. Buna benzer el fenerleri de var bildiğiniz gibi. Şöyle sıkıyorsunuz. Manyetoli şekilde yanıyor. Bu da başka bir versiyonu. NEMA 17 versiyonu diyebiliriz buna. Bedava elektriğin, bedava enerjinin geldiği son nokta. Hem spor yapıyorsunuz, kollarınız çalışıyor, hem de ışıklanıyor, hem de aydınlanıyorsunuz. Müthiş bir şey. Bugünkü videoyu burada kapatalım. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buna benzer faydalı videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer faydalı videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu, bol kazançlı, bereketli günlerde görüşürüz. Eyvallah.